Öğrenim kredisi, kur korumalı mevduat uygulaması falan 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 falan. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin en önemli işlerinden bir tanesi torba yasa. İşi düzgün yapmayınca arkasından hep birlikte odunu ateşe atarmış gibi atıp torbadan çıkartıyorlar. Milke millete hayırlı olsun diye.
Milyonları ilgilendiren torba yasa kabul edildi. Öğrenim kredisi, kur korumalı mevduat uygulaması gibi ekonomiye ilişkin düzenlemeleri de içeren kanun teklifi T B M M Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaştı. Kanunla yenilenebilir enerjide vergi muafiyeti yirmi beş kilovattan elli kilovata çıkarılıyor. İşverenlerce yemek verilmeyen durumlarda çalışılan günlere ait bir günlük yemek bedelinin elli bir lirayı aşmayan kısmı gelir vergisinden istisna tutulacak. Yükseköğrenim kredisi alanlar mezuniyetten iki yıl sonra başlamak üzere kredi aldıkları miktar kadar ve aynı sürede aylık dönemler halinde borcunu ödeyecek. Borç erteleme talebinde ise ilk yıl herhangi bir ilave olmadan sonraki yıllarda ise her yıl için verilen miktara yüzde on eklenerek kredi borcu hesaplanacak. Erteleme işlemi en fazla üç defa yapılabilecek. altmış beş yaşını doldurmuş muhtaç, güçsüz ve kimsesiz Türk vatandaşlarına aylık bağlanması hakkında kanunda yapılan değişiklikle yersiz ödenen ve geri alınması gereken aylıklarla bunlardan doğan ceza ve faizler silinecek. Tıp ve diş hekimliği son sınıf intern öğrencilerine on iki ayı geçmemek üzere devlet üniversitelerinde ödemenin yapıldığı tarihteki net asgari ücret tutarında aylık ücret ödenecek. Bu ödemeden herhangi bir vergi kesilmeyecek. Kur korumalı mevduat uygulaması da otuz bir Aralık iki bin yirmi üçe kadar uzatıldı.